Selamlar. Hadi bugün Anno bin sekiz yüz oynayalım. Şöyle sıfırdan başlayalım. Şunu oynamaya çalışalım. Ne kadar oynayabileceğim bilmiyorum. Ee, oyun kendiniz çalış, oyunu kendiniz çalışın. Daha az ipucu. Nasıl oynanacağına dair ipuçları ve püf noktaları alın. Böyle oynayayım. Fotoğrafımız ne olsun? Şu sakal tipini severim. Saç tipini severim. Bir logo. Hem şu renk mi? Siyah. Okey. Oyuncu ismi KaRaGuC tabii ki. KaRaGuC. Ek içerik. Açık kapalı ek içerik kaydedilen bu oyunda bu kadar geri alınamaz. Ne? Bu karar geri alınamaz. Zaten içeriğin falan yok. İmparatorluk amiral gemisi, alternatif bir araç görünümü seçin. Tren. İkisini seçiyorum. Olmuyor mu? Yeni gelenim ben. Bak yeni gel başlangıç sermaye istiyor. Bunda bir şey yok. Yani hiçbirini göstermiyor. Kendim özelleştirsem.
Ada boyutu East'a büyük, orta, küçük. Büyük olsun. Doğurganlık birçok. Neymiş? Adaların her biri için doğurganlık türlerinin sayısı sakinleri beslemek için gerekli olan. Ortalama küçük. Yok. Tamam. Karakterler. Ulus ayarı. Mücadele moda çalışırken bu ayar değişmez. Ya bunların hiçbirine dokunmayacağım. Gelir yüksek, ortalama düşük. Yüksek. Hizmet. Bu koşul seçtiğinizde fabrikalar, çiftçiler ve atölyeler ürün üretmeden bakıma ihtiyaç duyacaktır. Bakıma yok. Geri ödeme ve derlemesi. Binanın yıkılmasından sonra alacağınız para malzemesi miktarı tam olsun. Sıkı. Tamam. Tamamla pazarlık ise vesaire. Hiçbir şeye dokunmamaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Hiç yani aslında onu kendim oynuyorsam onu denerdim. Şimdi şunu deneyeceğim. Yani sen başlat yani, karar sen ver, her şeyi yap. Ne ne yapıyor bilmiyorum. Saat sekiz kırk, dokuz kırk bir saat, on kırk iki saat olur. Tabii iki saatlik şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Konut binaların iyileştirilmesi, sakinlerin izledi. Türkiye olması her zaman bir oyunun hoşuma gitmiştir. Hmm, müzikleri kapatmam kötü olmuş ama telif yerdim belki de. Ola ki belki şey atmayı düşünüyorum. Bir iki bölümünü. İzleyeceğim bilerek ya. Kesin buradan da telif gelir.
Since that day you saved my life, I have presumed I knew you.
Senin yüzünden yaşıyorum ve seni iyi tanıdığımı sanıyordum fakat
But now, a thousand letters from your father go unopened, yet one scribble from your sister changes everything.
babanızın yüzlerce mektubu okunmamış ama kız kardeşinden gelen bir not her şeyi değiştirdi. Bir kız kardeşim bilmiyordum.
I didn't even know you had a sister.
We are broke, old pal.
Paramız yok. Eski dünyaya dönmeyi göze alma, alamayız.
We can't afford a passage back to your old world, back to your family.
İşine oldu. İşin ne olduğunu hatırlayamıyorsanız sanız
Not unless you suddenly remembered what work is. Dynamite fishing? You're serious?
balık tutmak mı? Ciddi misin? Tamam.
Well, the village north is always short on food.
Kuzeyde yeterince yiyecek yok. Buradaki bölgede dinamit var.
Remember when we escaped the pits back when? Still some dynamite there. Here it is.
Geldim.
Uh, just get... Sometimes you have to face the past to have a future.
Evet, dinamit ver bana. Ha, şurayla oynatıyorduk değil mi? Olmadı mı?
They're not expecting Queen Parrotfish. Anything with fins will do. <laughs> You're just destroying coral, you clown.
<laughs> Şuraya at. Olmuyor.
Oh, what the chimichurri was that boom?
Allah Allah.
You couldn't hit a cow having a sitar.
İlk denemek için oynadığımda çatırt diye vurduydum.
Even more roasted fish.
Burayı niye alamıyoruz?
All the blistered fish they could ever want.
Ha. Şöyle yap.
With that first bang, I knew it was you. So, come show me what you got this time.
Bundan sonra sen olduğunu anladım. Bana orada ne olduğunu göster. Ya geldim tamam dayı. Vır vır etme.
That burnt reek.
Al.
Here are your tickets.
Balık.
Hurry, drifters. The boat is leaving soon, and nobody wants you to miss it.
İstemiyorum. Bundan sonra bir animasyon daha. Animasyon ne ya işte film gibi.
So, this is it.
Bu kadar bu cenneti terk ediyoruz.
We're leaving paradise behind.
Ailen hakkında gerçekten hiçbir şey bilmiyorum ama karar vermiş gibi görünüyor.
You never talked much about family in your life.
Seni koruyacağına yemin ettim.
But you're dead serious about this, aren't you?
Koruyacağıma ve aptal bir gübre çukuruna atıldığımızı anlasa da yemini bozmayacağım.
No matter. I made a vow to defend you, and I don't break an oath.
Atıldığınızı anlasa da yeminimi bozmayacağım.
Even if a blind man could see you leap into the deepest pit of dung.
Animasyonları geç demeyeceğim.
I have never asked anything of you, firstborn.
Seni istemedim kaç yıldan sonra.
Not when you stole away a tiptoe, leaving the family burden at your little sister's door.
Yüklü omuzlarına düştüğünüzde olmaz. Babam vatana ihanetle suçlanıyor.
Our father is accused of high treason.
Hayal edebiliyor musun? Babanızın cenazesinde olduğunu bilerek.
Dare you to believe it? Will you now stand by and no gentle father is endunctioned.
Lütfen eve gel. Senin yerin burası.
It must kill him. Please come home. We need you.
Ee,
Is it really you, dearest sibling?
doğru. Geri döneceğini bile ummadım.
I never dared hope you'd return.
Hatırlıyor musun? En sevdiğimiz yer.
Do you remember Bright Sands?
Buraya her şey farklı.
Of course you do.
Konsey amcamdan, amcadan yana ve kendi kurallarını uyguluyor.
We loved it here. It's changed now. The Royal Council support Uncle Edvard. Father barely cold, and he's pulling everything down.
Bakayım becerebileceğim mi? Geri geçmek, yani geçmek istemiyor şeyler.
All those houses. You never said how wealthy you were.
Balık satıp geçirdik.
Why were we selling fish and sleeping in barns?
Kaç ev zengin olduğunu bilmiyordum.
Never told your friend of Good and Sons? There is much to be said, but not now.
Sonrası duymadım. Bu uzun bir hikaye ama cenaze başladı.
Dear father's funeral begins.
Şu adam kim, ben onu anlamadım. Ben mi oluyorum? Ama benim karakter başka.
Where have you been? Without you brats, we'll never be done with this obligation.
Neredeydin? Bu borcu sensiz asla ödeyemeyeceğiz.
Looks like Death claimed the wrong brother.
Ölüm yanlış karşı, kardeşi aldı.
No matter so few are here, when they are the few he loved most.
Az olmamız sorun değil ama sevdiği herkes burada.
Nobody likes a traitor, let alone his tainted offspring.
Soyundan daha çok hoşlanmaz. Ortadan kaybolsan iyi olur.
Better make yourself scarce.
We shall, dear sibling, for now.
Bektir. Bu arada tüm parayı küçük bir adaya yatırdım ve kalanlar için yolu ödedim.
I have acquired a small island with the last of my funds, and passage for all still loyal to father.
Ve ona iyi ismini geri vereceğiz. Ha, basıp gidiyoruz yani.
Together we shall clear his name, or die trying.
Your sister reminds me of you.
Senin gibidir. Bu da bizi senin gibidir.
Must mean new adventures await, old pal.
Bu da bizi bir macera bekleyen anlamına geliyor.
This is it.
Ekmek dünyanın en sonu.
Ditchwater.
Umarım sessizliği seversin.
End of the world. I hope you like it quiet.
Şimdi tık bir tık bir tık oyunu bize anlatmaya başlıyor. Bölüm bir. İki kardeşin hikayesi. Tamam.
What? Still here? Establishing a rival company on that disheveled island?
Şöyle şuraya kadar şey yap. İlk ne istiyorsun?
Let Uncle Edvard scoff.
Ancak gülsün. Adam mütevazı ama baban utanmaz.
A modest island, yes, but if you're at all like father, you'll look beyond appearances.
Yapmamalısın. Gece gündüz döngüsü.
We must shelter the good, loyal people who have shown solidarity with our family.
Tamam. Market yapalım. Market. Şuraya.
We need every hand we can get if we are to expunge this debris.
Neyle çeviriyorduk bunu? Hmm. O'yla, Q'yla, E ile, W ile. Çevirme şeyini keşke söyleyen bir şey olsa. Bu neymiş lan? Neyse Allah'tan şunu yaptım. Tamam. Çiftçi kontu on tane. Ya alışmışım W A S D ile sağ sol yapmayı. Neydi ya? Bulacağım bulacağım. G, H, Ş. Ya var ya şurada bir yerde kesin. Bulacağım. Ve yükseltme. Oyun duraklatma. O değil. Bir saniye. Ayarlar. Kontrol. Kamera hızı. Kamera aşağı yukarı. Bir sokak inşa et.
Sağ ol Ozan. Hoş geldin. Bak göstermedi. Hah, iyi. Bir sola doğru kay, genişlet, ekran değiştir. Sağ binayı genişlet. Ticaret yolları menüsü. Seçili binayı duraklatın. Hı. Tipteki tüm itemleri durdurun. Sonra gemiyi seçin. Açık kapalı vesairesi. Bak oyun bir yerde bunu görmüştüm. Neyse. Şuraya bir.
You reached a new milestone.
bire, ikiye, üçe, dörte. Şöyle ve şöyle şimdilik. Hatta hmm, şuraya da dört ev daha gelse. bire kaç? Onu.
Do you remain here out of spite?
Ya bir sus. Kimsin desin.
Or is this some futile attempt at competition? As you are so desperate to appear responsible, you'll be pleased to hear the cost of that fantastical funeral falls to you.
Maalesef şöyle yapacağız. Yani fantastik fantastik. Pislik herif.
Miserly, uncharitable dastard, picking and choosing what he inherits.
İkinci alçak bir miras aldı ve seçici. Ee, oyunu bir tık ilerlet. Üretmek gerek yok. Her şeyi üretmeye gerek yok. Malların bir kısmını satın alabilir. Ticaret postası menüsünden bir ürün seçin. Satın alma moduna gidin ve gerekli miktarı belirtin. Ha, tamam. Şu an onu kullanmayacağım. Ama bir süre sonra satın almayı kullanmamız gerekiyor zaten.
See what slander Edvard prints in Bright Sands.
Mesela diyelim bunu üretiyoruz. Neredeydi ora? Ticaret menüsü. Aha.
Samuel's child, is it?
Kurtarıcı Edward.
Thank heavens. I am so ashamed of every single word your uncle had me print.
Bay Edward Goldie, Good ve Sons için yeni bir aşamanın başladığını cesurca ilan ediyor. Hain kardeşin omuzlarına yükseldiği yükü onurla taşıyor. Hapishanede bir hain ölümü, hainin gizli ölümü. Görünen o ki Samoner mı? Kimin aşağılasında?
Father wouldn't have wanted us to sit on our hands while our one prospect was in such a state.
Elma asla ağaçtan uzağa düşmez.
So let's gather our townsfolk and ask them to spruce the place up. He twists every article in his favor at our and father's expense.
Hay toplayalım. Her yazda karalıyor.
Mourning is eased, now we have others for company, sibling.
Kız bir sus. Manyak. Bu susmayacak değil mi oyun boyunca?
It's been a hard day of labor for us all.
Açtım bunu pişman olacağım.
We should cater to our tired, hungry people.
Şöyle yapsam. Şöyle yol olsa. Hı. <clears throat> Bu şey sayısı nasıl artacak acaba? O da var. Ev yaptıkça mı artıyor? Deneyelim. Bir, iki. Sonra şunu yaptı. Şunu da yaptı. Bir tık daha hızlı. Görüntüsü çok güzel aslında oyun. Bakayım. Hiç de şey değil böyle. Hatta bir tuşla yakınlaşıyorduk da hangisi unuttum. Ha, ben bir şeye bakıp hemen geliyorum. Anno bin sekiz yüz.
You reached a new milestone.
Help enough to demolish the larger ruins.